Mesafeyi iyi koruyorlar ya şu an. Şuradan yakaladım ama. Ha ha ha. Ha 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 ha. Gel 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 gel. Çok iyi. İyi yer. Topladım hepsini. Oh, yok oldular, yok oldular. Eridi gitti adamlar. Şeyim de yok ama. Şöyle keseriz bunu ya. Şöyle yapsam. Aha. Yok mu kimse bunlara vuracak? Güzel. Bir soru işaretleri var. Şurada adam mı var? Gel lan buraya. Emin de olamadım. Uzun sürede kaldı burada. Çıktım içeriye döndüm biraz. Ay tertemiz. Tertemiz. Eridi gitti yine rakip. Herkese merhaba arkadaşlar, Mobile Legends'ın yeni videosu hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Tigreal oynuyoruz. Sevdiğimiz hero, bildiğimiz hero, dolaşın bakalım takılacağız. Neler olacak, neler bitecek hep beraber görelim. Ben buradan koridora doğru giderken siz de kanka bir videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Öyle şeyler önemli biliyorsunuz. Ben Erkurt'tan başlayayım, şuradan Red'den.
Biz ışık düzeninin kendisiyiz.
Erkurt kankam.
Son damla kanımıza
Şunu hızlı alalım da gideyim ben be. Daha bekliyor, A D C'm bekliyor. Mid'de façam bekliyor. Hızlıca alalım çıkalım.
savunmak,
Siz nasılsınız bu arada arkadaşlar? Keyfiniz yeriniz yerinde umarım. Şu vali aşağı doğru kaymış. Ben bir ona kendimi göstersem mi ya? Gitti gerçi. Gel gel.
biz masumların kalkanı.
Bunu hızlı hızlı alalım. Ben şurada bir Leslie gördüm. Yakalarız onu. Gir oradan. Gir karambole. Kestik bunu. Var mı ışınlanması? İyi. Yapacak bir şey yok. Lan. Ben kaldım. Ben kaldım. Gel bunu al. Gel gel. Çaldırtmam ben onu.
Ucunda ölüm olsa kimse demir irademizi bükemez.
Bırak lan adamın o. Ölümcül ninja. Sedam'ı alacak onu. Şimdi gördüm ismini. Ben buradan çıkmam ki artık. <laughs> Seda ile burada oyunu sonuna kadar oynarız burada. O vale geldi. Bırakın lan kızı. <laughs> Şunun birini keser miyim acaba ya?
Buzlar içinde kalsam bile kalbimin sıcaklığı her daim sizin için.
Şöyle yapsam. Biraz daha. Hah. Ah be, Leslie'yi alamadık. Işınlanmayı attı, kaçtı o da. Her geldim ışınlanma atıp kaçıyor. Hocam sizin başka atacak bir şeyiniz yok mu ya? Hepsini bana mı sakladınız? O kuleyi bırak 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 onu. Ya şu canlı da. Grancer da geldi, ben çıkıyorum abi. Burası karıştı. Seda ben şurada base atacağım. Atamadım da geldi bizimkiler de. Şuradan ben base'imi atayım. İyi variyeye çıkardık en azından oradan. Vallahi evet, soru işareti çok çok geldi, bizimkiler yoktu. Ona bir sistem soru işareti diyor Hanabi'den. Geliyor ama.
Grancer da inmiş buraya. iki A D C var, bir büyücü var. Tutarız ama burayı, sıkıntı yok ya. Grancer sen bari gitsen kanka.
Gerçek bir şövalye asla öl demez.
Darlamasan bizi bu kadar burada. Nasıl olur? Tatlı olur değil mi? A Lan götüm açıkta kalmış. Adam görüyormuş gibi beni. Ben çaldım sandım.
İnancımız her karanlığı aydınlatacak.
Seda nasıl bir şey yapsak? Nasıl bir şey var hakkında? Ben şuradan uzaktan bir dolaşsam. Hazır minyon da yokken. O zaman kadar ışınlanmam da gelir, onları dağıtırız.
そう焦るなよ。僕のスキルがタートルを。
Oh, ne güzel ses o.
İhtiyacım var. Tamam.
Ben de işte o seslerden yok ya. Koridorları temizleyin. Saldır geri çekil. Lord'a saldır var da. O güzel güzel sesler var. Japonca mı artık Çince mi?
Katledildi.
Onlardan almam lazım benim.
Düşman
Şu ikisini de tutar mıyım? Ah be. on saniye ışınlanmam gelecek.
Bu büyük bir savaşçının en değerli mirası.
Ondan atmadım ultimi. Birini yakalardım onların da. İkisini de tutmak istedim.
Savaş büyüsü beklemedi.
Bekle abi, beş saniye dağıtırız onları. Sedacığım az bekle güzelim.
Kader bir gün belini bükebilir.
Canım benim. Geleceğim ben. Sen kes onları.
Geri çekil.
Vince bekliyor orada da.
İmparatorluğun olduğu yer benim meskenim.
Yok mu buralarda kimse ya? dört dakika oldu daha ben asist alamadım. altı sıfır oldu takım. Işınlanım geldi, burada bir oyun çıkarırım ben.
Düzenimin öncüsü olarak onurlu bir şekilde yönetirim.
Gel. Çok mesafeyi iyi koruyorlar ya şu an. Şuradan yakaladım ama. Ha ha ha. Ha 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 ha. Gel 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 gel.
Düşman katledildi.
Çok iyi.
Düşmanı katlettin.
Gideyim ben bir de midi dağıtıp geleyim. Kurt gel sen şuraya. Şurada iki adam gördüm ben ya.
Düşman katledildi.
Ha, yukarıda da iyi iş yapıyorlar ama. Hiç yukarıya gitmedim de.
Acılar ve kayıplar zafer için ödenmesi gereken bedel.
Hop. Yok ki kimse. Kork ama yine sen. <laughs> İyi attırdım ışınlanmasını.
Kanın dökülmediği yerde
Keser miyiz bunu? Hasan Paşam. Pasam. Minyonlar. Kulede kaldı biraz minyonlar da. Geldim kız geldim. Bırakır mıyım ben seni? Geldim geldim. Ultim de yok. Bir şeyim de yok ama.
zafer
Şöyle keseriz bunu ya. Yok oldu adam, yok oldu. Kestim mi onu? Ah be. Helkurt orada bir yerde var. Kes onu. Kes gel. Aha girdi manyak. Girdi de kesemedi.
Takımın bir kule yıktı.
Hala kovalıyor. Helkurt manyağına bak. Kuleye dayandı.
Hocam. Yapma öyle şeyler. Alamadık mı kız şu kuleyi? Aldık aldık aldık. Gel.
Gerçek kahraman asla.
Of. İyi yer. Topladım hepsini. Of. Yok oldular, yok oldular. Eridi gitti adamlar.
İkide iki.
Şuradan ben bir base atayım. Hazır her şey yolundayken bir base atayım ben. Geri geliriz buraya tekrar.
Işık düzeninin öncüsü olarak onurlu bir şekilde yönetirim.
Oo, yukarıdan bir yerden alfa atladı bizimkilerin üzerine. Sıkıntı abi, alfa oyun sonu özellik ölmüyor ya. Instagram'da sürekli, sürekli alfa editleri görüyorum. Herkes mi nefret ediyor şu hero'dan?
İnancımız her karanlığı aydınlatır.
Takımın bir kule yıktı.
Bir de son günlerde Kalea zaten bu sezonun yani direkt zaten sırada o hero'yu banlıyorum.
Ve kayıplar zafer için ödenmesi gereken bedellerdir.
Kaleye gördüğüm anda banlıyorum. Ben bir Vale videosu çekeceğim bu arada. Önümüzdeki maçta bir Vale var aklımda. Görünce aklıma geldi.
Buzlar içinde kalsam bile kalbimin sıcaklığı her daim sizinle.
Bir Vale videosu yakındır. Bundan sonraki video muhtemelen Vale videosu da işte çok mid kalmıyor ya Efsane Ligi'nde arkadaşlar bana. Adam hiç orana falan bakmadan direkt çekiyorlar midi.
Masumların kalkanıyız.
Benden iyisi var mıdır yok mudur? Ne oluyor burada? Hiç düşünmüyorlar benden iyisi var mı yok mu? Kafalarına göre alıyorlar. Güzel. Oraya girerim. Girerim oraya da kimsemiz yok ki. Gato sen ben orayı halledemeyiz kanka ya. Oğlum biri gelse atacaktım ışınlanmayı ultiyi. Adamı öldürttünüz. Ben öldürtmüşüm gibi oldu şimdi de.
Yardımına gerçek bir kahraman yetişir.
Helkurt sen ne yapıyorsun orada?
Buraya kadar. Düşman ikide iki attı.
Grancer de Gökkıran'la topluyor. Şöyle yapsam. Aha. Yok mu kimse bunlara vuracak? Güzel. Ben de öldüm arada ya.
Takımın bir kule yıktı.
Az bir canla Vale'de kaçtı ama. Neyse en azından işe yaradı. İki kişiyi kestik en azından. Faşa biraz hızlı oynasan kankam. Aslında orada var ya. Keserdim bir ikisini. Yok bana hiç teşekkürlük bir şey yok arkadaşlar, öyle demeyin.
Yerde zaferden bahsedilemez.
<laughs> Götüm kalkıyor. Tamam, şuraya büyütelim. Kalkmış bir götle şimdi adamların üzerine doğru gidiyorum.
Zafer naralarıyla birlikte
Kalkmış götlü Tigreal neler yapabilir şimdi bir de, bir de öyle izleyin.
ucunda ölüm olsa bile kimse demir irademizi
Ah. Senin için ulti atmayacağım. Senin için hiçbir zaman ulti atmadım, daha da atmayacağım. Geldiniz mi? Şurada bir adam vardı.
vatanı savunmak gerçek şövalyelerin görevidir.
Hanabi'yle aramızda bir adam olması gerekiyor. Çıktı mı o ya? Vallahi çıkmış. Ah. Eridi gitti vallahi da. Yedik ya ultiyi. Ah. Güzel yerdeydik ki şu ulti falan attı, biraz tehlikeli oldu. Skill atmam gerekti ona.
Bir çıkalım abi. Bak Seda ölüyor. Vallahi kız ölüyordu.
Geri çekil.
Dön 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 dön. Alalım Athena'mızı.
Bir kule yıktı.
Yukarıda Gato yine tek başına bir şeyler yapıyor orada. Takılıyor. Ultin de kalmadı ama hele iyi çıktın oradan. Geriye doğru atmış ultisini. Kız sen onu tek başına alabilecek misin geriden ama çaldırmayalım. Alfa falan da burada. Bir sıkıntı çıkmasın. İyi aldık.
Yalnızca acı görür.
Işınlanmam da var yine. Bir oyun yaparım ben buradan. Lord'u mu beklesem acaba ışınlanma atmak için? Sanki daha tatlı olacak.
Savaş büyüsü hazır.
Bu çekiç büyük bir savaşçının en değerli mirasıdır.
Biraz bekleyelim. Biz Lord'u bekleyelim. Herkesin ultisi varsa. Nereden gelecek Lord? Yukarıdan mı? Aşağıdan mı gelecek? Aşağıdan. Okey.
Ulti hazır değil.
Okay. Ha, Seda. Yok ki ben de onlardan. Güzel emojim yok benim hiç ya. Benim şu emojilere falan hazır cevapları bir düzenlemem lazım. Kız kalp atıyor, karşılık veremiyoruz.
Her şey imparatorluk için.
Paşa pusmuş oraya. Ultimi bekliyor herkes. Güzel bir ultiyle buradan oyunu bitiririz. Toplan abi. Var var, benim de hazır.
Gerçek bir adam asla saklanmaz.
Bakayım. Bir göz attım içeriye. Döndüm biraz. Ay tertemiz. Tertemiz. Eridi gitti yine rakip. Güzel yok ettik karşıyı. Gidin lan buradan. Ama hiç kule açamadık biz. Niye öyle oldu ya? Güzel. Şu yukarının patlamasını da alalım mı? Arkadaşlar bir toplansak mı?
Gerçek bir şövalye asla öl demez.
İyi. Mide alır mıyız? Şunun boncuklarını alsam ben.
Seri katil.
Bir kule daha alırız sanki ya. Oo, kıza bak. Seda'ya bak neler yapıyor. Şöyle A D C oynayan kızları üzmeyin ya. Ya Vale bir dur be. Bir dur be Vale.
İmparatorluğun olduğu yer benim mezarım.
Vallahi senlik bir şey kalmadı artık. Azar azar vurduk kuleleri de bitiremedik kuleleri.
Ulti kullanıma hazır.
Beklenti.
Bir gün belini bükebilir.
Güzel oldu. Şu yukarıyı da alır mıyız? Yukarıda alırsak zaten artık buradan toparlayamazlar. Şurada ben alayım. Vallahi grader gibi çalıştım ya.
Takımın bir
Yıkım ekibi gibiyim. Tank mı oynuyorum? Grider mi oynuyorum belli değil. Base atmam gerekiyor ama artık. Kırmızıdan aldım boncuklar da bir yere kadar idare etti.
Savaş büyüsü bekleme. Tamam.
yirmi saniye bir ışınlanla da orayı bitiririz artık adamları.
Düzeninin kendisi. Son damla kanımıza kadar savaşmaya devam.
Bekle abi beni. Geliyor. Sen de buff'larını topla gel lan. Bitirmeye gidiyoruz. <laughs> Lord da gelecek ama. Lord'a gerek var mı acaba ya?
Lord'a saldır.
Öyle mi yapacağız? Tamam hadi öyle yapalım.
Savaş yalnızca acı getirir.
Alın siz Lord'u. Şurada alfa. Kestik mi bunu? Kız niye devam etmedin? Allah'ın cezası.
Ulti kullanıma hazır.
Bunu çaldırmayalım da. İyi, aldık.
Beklentiler bir gün belini bükebilir.
Aa, nerede kalmışım? Bırak lan. Öylese çok üzülürdüm ya. Duvara takıldım alfaya bakarken.
Yardımına gerçek bir kahraman.
Bizimkine bir şeyler yapıyor orada. Şöyle duvarın arkasına bir ışınlanma atabilir miyim acaba diye bakıyorum da yok, yaklaşmıyor kimse. Görüş de yok burada. Şöyle kenardan gireriz ama. Kato niye dağıttın adamları ya? Şöyle yapsam. Çok stun yedim. <laughs> Adamların dördü oyundayken valla ulti korkusuna dağıldı hepsi. Dört kişi oyundayken oyun bitti. Helal olsun. <laughs> Adamlar ölmeden oyunu verdiler direkt. İlk maçımızı böyle tatlı kazandık. Yorulmadan. Ben M V P beklemiştim işte açıkçası. Ama ilk beş altı kill'de hiç etki olmadığı için tabii mantıklıydı. İkinci maçımıza geçelim mi? Daha çok erkenmiş. Hadi ikinci maçımıza da geçelim. Bir tek maçı daha atalım. Sonra oradan yavaştan olaysız dağılırız. Buyurun geçelim ikinci maçımıza. İkinci maçımız için hazırız arkadaşlar. İkinci maça kostüm değiştirip girdim. Farklı bir kostümle gireyim dedim. Hep aynı kostümle giriyoruz.
Hoş geldiniz.
Bir kostümü değiştirdim geldim. Üstümü başımı değiştirdik.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Hemen geri geldik. Bu sefer daha kolay bir maç olur diye düşünüyorum. Daha, <laughs> özür dilerim, daha zor bir maç olur diye düşünüyorum. Geçen seferki birazcık kolay geçti ama sıkılmadınız umarım. Ben de fazla iyiyim şimdi, <laughs> gerçekçi olmak gerekiyor. Biraz kendimi öveyim mi? Şuradan mavimizi alalım. Oradan midden kimin yanına? A D C'nin yanına çıkayım ben yine. Yine Hanabi var bizde. Lan oğlum. Bizim mavi lan bu.
İmparatorluğun olduğu yer benim meskenimdir.
Göt. Beni niye çekiyorsun? Alacak gidecek mavi ya. Şuradan. Oraya girmenin alemi yok. Hiç gerek yok oraya. Ben yukarı gideyim.
Buzlar içinde kalsam bile kalbimin sıcaklığı her daim sizin.
Seri bitirin mi? Ne oldu lan? Alamadım maviyi. Götelek. A Oğlum ikidir beni niye çekiyorsun sen? Siktir git. <laughs> Manyağa bak.
Beni mi keseceksin lan?
Biz ışık düzeninin kendisiyiz. Son damla kanımıza kadar savaşmaya devam.
Niye? Ha. Canı azmış bunun. Ondan toplan atıyormuş. Al al hadi.
Işık düzeninin öncüsü olarak onurlu bir şekilde yönetirim.
Vuracağım, çalacağım şimdi, ondan korktum. Vur lan.
Acılar ve kayıplar zafer için ödenmesi gereken
Aa, Ali geldi, kaçın. dört olmamış gerçi bu da. Bu dört olursa keser yalnız bizi. Oldu olacak, <laughs> az bir şey. Ufacık ucundan kurtardık.
vatanı savunmak gerçek şövalyelerin görevidir.
Hihihihi. Düzenledim, emoji aldım kendime. Emojileri düzenleyip öyle geldim bu sefer de cevapları yine düzenleyemedim. Hala o aklımda. Bundan sonra Vale videosu gelecek dedik. Biraz da artık muhabbet edelim. Badang videosu da isteniyor biliyorum. Badang var aklımda da. Ben Badang oynayamıyorum ya. Onu bir oynamayı öğrenmem lazım önce.
Takım arkadaşın katledildi.
Benle bir beraber girecek birisi varsa önce bir Badang öğrenmemiz lazım. Benim Onur'u falan bulmam lazım Badang oynayabilmek için. Hiç de bilmiyorum. Bir iki maç işte öğrenmek diye çok üşeniyorum. İki maça alışırım hemen, elim ısınır da. Öyle bir soru işaretleri var. Şurada adam mı var? Gel lan buraya. Emin de olamadım. Uzun sürede kaldı burada.
Bir düşmanı katlettin.
Onu keser miyiz ya? Ben çok öldürecek gibi geldi beni. Ben çıkayım bari. Harley de var abi, dön.
Yardımına gerçek bir kahraman yetişti.
Aşağıda siz bayağı muhabbet ettiniz ha. Dairot'la Yuzong. Orada kanka mı oldu onlar? Ne oldu, aşağıdan sürekli konuşuyorlar da okuyamadım da. Ondan sonra kaleye videosu gelecek. Bak onun da aklımda. Çok güzel hero şu anda. Benim çok hoşuma gidiyor. Ama banlıyorum hep. Görmek istemiyorum. Ben oynamayınca kimse oynasın istemiyorum.
Beklentiler bir gün deli gibi
Funny videosu hayatta gelmez. <laughs> Funny isteniyor da funny. Çok zor arkadaşlar funny.
Takım arkadaşın katledildi.
Lan. Benim için önemliydi lan o A D C.
Bir düşmanı katlettin.
Şerefsiz A D C'mi kesti ya.
Savaş yalnızca acı getirir.
Şu minyonları da alayım. Bana bir gelmez herhalde ben bunları alana kadar. Boş boşuna gitmesin bu minyonlar. Bedava minyon.
Zafer naralarıyla birlikte
Akacağız, eseceğiz. Aşağıdan Dairot, ben oraya gelirsem yalnız eseriz kanka. Şöyle bir mide mi baksam? A D C'yi kastırdım ya baya. Gerçi öldü en son. Ah. Maşallah dedim yukarı Eudora. Oğlum ben buradan gittim. Sen nereden çıktın adamı kestin Eudora ya?
Takım arkadaşın katledildi.
Şerefsiz Eudora.
Düşman katledildi. Saldır! Desteğe ihtiyacım var.
Şunu hop.
kanın dökülmediği yerde zaferden bahsedilemez.
Nereye gidiyorsun? O kadar vurabildim ya. O kadarına gücüm yetti. Şuradan bir tur daha atsam.
Gerçek bir şövalye asla
Savaş büyüsü beklemedi.
Gördün mü bak şu kadar var.
ölmez.
Buradan dolaşıyorum. Az beklersen ışınlanmam açılacak.
Düşman katledildi.
Oo, hali geldi.
Biz masumların kalkanıyız.
Ben bir tanesini yedim. Ne yapıyorsunuz ya? Oğlum öyle ölür müyüm ben?
Aa, ölüyor. Gel şuna vur bari bir tane, öleceksin. Arkadan da Eudora gelmiş. Of. Az bir canı var da. Benim de bir şeyim yok bunu kesecek. Şuradan uzaktan uzaktan vursam can da çalıyordur bu. Ultim olsa keserim de ultim de yok. Canı da doldurdu manyak. Bırak lan beni, gideceğim ben. Vazgeçtim. Kimse yok mu ya bunu kesecek?
Takım arkadaşın katledildi.
Ben gideyim. Öldüremezsin de böyle. Ben de gideyim. Şu minyonu da alayım, hatta öyle gideyim. Evet, artık çıkmam gerekiyor sanki. Güzel. İyi vurdun.
Gerçek bir adam asla saklanmaz.
İyi, asistimi de aldım oradan. Tank gezme. Ulan. Ulan Cecilion. Sen ne dandik adamsın lan Cecilion. Yazıklar olsun şurada. Tamam, şu Leslie'yi bir tur daha düşüreyim. Oğlum senin benimle ne derdin var lan?
Bu çekiç büyük bir savaşçının en değerli mirası.
Gel, ne oldu? Hani ne oldu şimdi? Mutlu musun? Mutlu uyuyacak mısın şimdi Tuna? Biri base base attı orada. Kesin Cecilion'dır.
Ucunda ölüm olsa bile kimse demir irademizi
Ya biz bunu kestik mi? Vallahi kestik. Kanka aramıza girersen çıkamazsın ki ama sen. Tige öyle şeyler yapılır mı? Madem buradan sen devam et, ben şurada pusayım. Almayacak mısın? Sen bilirsin. Ne yapayım ben şurada bekleyeyim seni. Sen de o kuleyi al. Harley falan gelmesin.
İnancımız her karanlığı aydınlatacak.
Vur vur vur. Aferin benim kızıma. Hah, vur öyle. Harley geliyor mu buraya? Ha, Eudora geliyor.
Zafer naralarıyla birlikte
Hehehe. Eudora oğlum öyle çalıdan falan pusulur mu öyle? Manyak. Kesecek bizimkini ya. Hava giderken işte avlanır insan. Şu
savaş yalnızca
kuleyi de aldık. Güzel oldu. İyi tankladık bizimkini. Ama ben gidiyorum. Bence sen de dön artık. Daha fazla benim şeyim kalmadı. Takatim kalmadı oraya. Yetemiyorum ben daha fazla. Ne yapıyorsun lan?
beklentiler bir gün belini bükebilir.
Dyrroth. Aşağıda da Dyrroth'u orada yok ederler ya.
Gerçek bir şövalye asla öl demez.
Oradan oyun çıkaramam ben aşağı gidersin. Franco senin ben ne derdim var be oğlum? Var bir insan niye tank yakalamak ister? Bir de pençe attı. Koşamıyorum da ya.
Altında. Geri çekil.
Çık öleceksin ha Hanabi. Yetişebilir miyim acaba oraya? İyi kaçtı sanki ya.
İnancımız her karanlığı aydınlatacak.
Şuraya gelin de buradan girmesinler.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
İyi güzel. Oradan çıkarsın artık. Ya sen niye bana ulti açıyorsun sen? Sen niye böyle şeyler yapıyorsun Leslie?
Gerçek bir adam asla saklanmaz.
Oo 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 ölmeyeceğim. Hayır.
Kanın dökülmediği yerde bahsedilemez.
Bak şimdi açsan ultini kesmişsin işte. Öyle boşa boşa atmayacaksın kanka. Hanabi oradan Leslie gelirse durdur onu ya.
Biz masumların kalkanıyız.
Gelen bana ulti açıyor, gelen bana ulti açıyor. Tankım lan ben.
Saldır!
Geldim geldim. İki dakika ayrıldım, saldırı atıyor. Oo, Cecil'im bir baksaydın adama. Yanında adam ölüyor lan. <laughs> Hasta herif. Giremedi çalıyor. Vallahi kesecekti birine.
Düşman katledildi.
Her şey imparatorluk.
Kardeş sal be artık Franco. Sal be oğlum.
Harika oldu.
Bu çekiç büyük bir savaşçının en
Cecil'in bilmiyor. Evet Cecil'in birazcık var o bir dandiklik var Cecil'in ama. Bizim Dairong'la Yuzong bari kanka siz geçin bir odaya takılın beraber.
son damla kanımıza kadar savaşmaya.
Ah be <laughs> duvara takıldım. Gördüm Harley'i de.
Işık düzeninin öncüsü olarak onurlu bir şekilde yönetirim.
Duvarda kaldım. Benim bulduğum lan stun atacak. Oo. Kule varmış ya burada, hiç söylemiyorsunuz. Bu kuleyi nasıl yıkamadık hala ya?
Buzlar içinde kalbimin sıcaklığı her daim
Leze sen nasıl ölebildin ya? O Lezze kesemeyiz ki. Biriniz gelin la benimle. A D C var burada.
İmparatorluğun olduğu yer benim meskenimdir.
Bir savaş mı yapsak? Bir toplansanız da bir savaşsak mı artık?
Vatanı savunmak gerçek şövalyelerin görevidir.
Nasıl tuttun lan sen beni son pikselden?
Düşman seri katile bağladı.
Bak base base atıyor. Göndereceğim ben seni base'e, bekle. Ya senlik bir işim yok benim ya. Şu bizim Hanabi'yi kastırmam lazım. Koş koş koş, kovala oradan. O ne oldu lan, içinden geçti adam.
Acılar ve kayıplar zafer için ödenmesi gereken bedellerdir.
Nasıl yaptı onu ya? Ha safı varmış. Lan saflaştıran vardı şimdiye kadar niye basmadın sen? Bir de saflaştıran oynayan A D C mi kaldı artık? Leslie. Oha. Kaçıncı sezondayız? Dön abi Lord'dalar. Orman. Şunu bir keseyim.
Eyvah, A D C öldü. Oğlum biz bunu alabilir miyiz lan? Bir Cecil'in var. Cecil'in olacak iş değil.
Düşman lordu katletti.
Lan bir tane vuracaktı. iki yüz can vardı ya. Allah'ın cezası Cecil'in. Onu da kesemeyiz ki biz. Gel şimdi çekecek, bir de kule altında öleceksin. Allah kahretsin sizi ya. Abi helal size diyor bak. Bak bizim ormancıya bak. Şuradan yakalayamadım. Yakalayamadım, bir de Yuzong öldü üzerine. Cecil'im ben sana gram güvenmediğim için buradan çıkmayı tercih ediyorum.
Her şey imparatorluk için.
Git ne halin varsa gör. Öl şurada bir yerde. Gelme lan benimle. İyi, koridorları temizledik. En azından kule falan yıkılmadı. Bir dalga daha minyon var da onlar kendi kendine ölür artık.
Altında öndeyiz.
Aha. Tam benlik yer. İyi. Işınlanma falan atma, ulti atmaya gerek kalmadan. Temizledik burayı. Aşağıda da var. Bana bir koş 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 koş. Dairot kaç bana. O savaşıma girdi. Manyağa bak. <laughs> Yukarıdaki Leslie var mı tutacak kimse?
Koridorları temizle. Kanın dökülmediği yerde Koridorları temizle.
Şu midi alayım ben. Yukarıyı tutan olur herhalde ya. Bir Leslie gördüm orada da. O gelmiş buraya. Ben bırak kuleyi alacağım.
Işık düzeninin öncüsü olarak
Ulti basıp kesecektim ya. İptal edemedim ultiyi adamı sıçratınca. Boşa boşa ulti atmış oldum.
gerçek bir şövalye asla öl demez.
Lan şuradaki T F'den dört kişi aldık. Bir kule açıldı. Onu da ben açtım. Yazıklar olsun size. Aa, ne oluyor? Lan? Bu kim lan? Sarı dost. Git. <laughs> Şu kadar engelle. Arkadaşlar kusura bakmayın. Kapatmadım da. Yayın da kapanmadı. Aa, kayıt da kapanmadı. Oluyor bazen böyle. Kimsin lan sarı? <laughs> Mide kadar da gelmişim. Kendi kendine oynamış. Aa, ultim var sandım. Yokmuş ultim. Işınlanmayı da attım. Neler oluyor bu maç ya? Ulan sarı. Kim olduğunu da bilmiyorum ha. <laughs> WhatsApp'ına sarı yazmış.
Biz ışık düzeninin kendisiyiz.
Neyse.
Son damla kanımıza kadar savaşmaya.
<laughs> Girelim bakalım. Ararım birazdan. Kimsin lan sen kardeşlerim?
Kuleniz saldırı altında. Takımın bir kule yıktı. Kuleniz yıkıldı.
İmparatorluğun olduğu yer benim meskenim.
Vur vur vur. Çok iyi.
Üst kuleniz saldırı altında.
Acılar ve kayıplar zafer için
Takımın bir kule yıktı.
Aldık abi, bitirdik.
ödenmesi gerek.
Aşağıdan birisi kuleyi açtı da. Kanka boyun bitti ya. Bir maçın daha böylece sonuna geldik arkadaşlar. Vallahi normalde kimse WhatsApp'tan aramaz beni. Özellikle uçak moduna da alırım telefonu ama bu sefer WhatsApp'tan aradılar. Hayırlısı bakalım. Bir dahakine artık orayı da kapatmayı unutmayız. M V P'mizi de aldık. Bir videonun da böylece sonuna geldik. Arkadaşlar bir sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Bundan sonra Vale gelecek. Vale'den sonra kısmet bakalım. Şimdilik videonun sonuna geldik. Hoşça kalın. Beğeniyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.